Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kalem kutu yapımını göstereceğim. Minişlerimiz için kalemlerini koymak için çok eğlenceli bir şey. Kalemimiz birinci kalemimiz işte burada. Zaten birinci videomda size göstermiştim kalem yapmayı. Birinci malzememiz zaten o her kırtasiyelerde bulabileceğiniz bir uhu. Diğeri de bir kağıt, üçgen küçük bir kağıt ve bir kalp. Yani siz bu şekli istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunu katlıyoruz. Katlayalım. Ama burayı da açıyoruz. Şöyle durun bir dakika.
Evet.
Şuraya sürelim.
Karıncayı bir bakmışlar uyuyor.
Şuraya sürüyoruz. Sürdük. Şimdi şuraya sürüyoruz arkadaşlar.
Şimdi gel demişler karıncaya, sen ne yapıyorsun? Gel seni evine gidelim güzelce. Hem de güzelce sen hem ekmeğini götürelim hem de gel sen de evine güzelce uyu, biz sana yardım edelim demişler.
Evet.
Karınca gözlerini açmış.
Kapıyoruz.
Aa, karıncayı bir görmüş.
Ki kurumasın.
Aa demiş, iyi ki geldin, birlikte gidelim.
Koyuyoruz.
Arkadaşları da onu görüp karıncayı sevinmişler.
Evet arkadaşlar, şöyle olacak şekilde şöyle açılıyor.
Ona yardım etmişler.
Bir de aslında yapıştırıcı bu şeyde çok fazla gerekiyor. Şöyle bir dakika. Şöyle yapıyoruz. İsterseniz yapıştırabilirsiniz. Ben şöyle yapıştırdım. Bir de üçgeni şu kısmına hop yapıştırıyoruz. Ve kalem kutumuzun şu kısmı alıyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bir de içine şöyle kalemimizi de koyalım. <laughs> İçine kalemimizi de koyduk. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.